Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. ZELENSKİ, Ukrayna'ya saldıran Rus askerlere seslendi, silahlarınızı bırakın ve gidin. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir ZELENSKİ, ulusa sesleniş konuşmasında, Batılı ortaklarına Ukrayna'ya verdikleri destekler için teşekkür etti fakat hedeflerinin tüm Avrupalılarla eşit şartlarda bir arada olmak olduğunu belirtti. Avrupa Birliği'ne üye olmayı hak ettiklerini ve bunun mümkün olacağına inandığını vurgulayan ZELENSKİ, Avrupa Birliği'ne yeni özel prosedür kapsamında Ukrayna'nın derhal katılımı için çağrıda bulunuyoruz, dedi. ZELENSKİ, artık tüm Ukraynalıların birer savaşçı olduğunu, herkesin vatan için sorumluluk taşıdığını ifade ederek, zafer kazanacaklarından emin olduğunu vurguladı. İmkanı olan herkesin Rusya'nın saldırısına karşı savaşa katılması gerektiğini belirten ZELENSKİ, bu nedenle ahlaki açıdan kolay olmayan ancak savunmamız açısından faydalı bir karar verildi. Savaş tecrübesi olan Ukraynalı mahkumlar serbest bırakılacak ve savaşın en sıcak noktalarında suçlarını telafi edebilecekler, ifadesini kullandı. ZELENSKİ, Ukrayna'ya saldırıda yer alan Rus askerlere ise, silahlarınızı bırakın ve gidin, komutanlarınıza, propagandacılarınıza inanmayın. Sadece hayatınızı kurtarın, şeklinde seslendi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.